Merhaba herkese. Ben her zamanki gibi bir açılışı yapayım. Uzak mesafede olsak da beraberiz, yine beraberiz.
Selam.
Sizi çok özlüyoruz, sizi çok merak ediyoruz. Biliyorsunuz arkadaşlar belki eskiye göre daha sık aramaya çalışıyorlar. Umarız sağlıklarınız iyi, keyifleriniz iyi. Çünkü ben hep onu söylemeye çalışıyorum. Çok büyük emek sarf ettik. Siz işte hani ameliyat oldunuz, manevi, maddi bir şeye giriştiniz. Kim daha erken, kim daha geç. Şimdi bu şanssızlık durumu aslında bir pozitife dönüştürelim istiyoruz inşallah. Bu başarıyı daima sürsün. Kilo verenler vermeye devam etsin. Kilo vermiş olanlar kilolar korusun. Ve inşallah hep beraber bir an önce birbirimize kavuşalım. Merveciğim, şimdi Merve de tüm arkadaşlarla aynı şekilde görüşmeye çalışıyor. Herkese özel ayrı destek vermeye çalışıyor. Oruç tutan bir sürü arkadaşımız da var. Allah kabul etsin. Daha yeni kilo verenler var. Nasıl gidiyor Merve? Kilo alanlar oluyor mu? Nasıl gidiyor beslenmeler? Ne bize söylersen?
Şöyle, ilk 3 ayındaki hastalarımız daha dikkatliler tabii ki. Çünkü onlar daha yeni tüp yani yeni tüp mideli oldukları için bebek midelerine çok çok iyi bakıyorlar. Ve kilo verimlerini baltalamamaya çalışıyorlar. İlk bir senelik grup yine iyi, ufak tefek böyle 1-2 hani evde kaldığı için ya da işte biraz motivasyonum bozuldu, işte evde daha çok vakit geçiriyorum, mutfağa daha çok giriyorum, belki biraz fazla kuru yemiş yiyorum vesaire gibi. Yani mide hacmiyle alakalı değil ama yediği şeyleri biraz kalitesizleştirdiği için ufak tefek böyle 1-2 diyebileceğim alımlar belki olabiliyor ama gayet iyi gidiyorlar. Biraz riskli grup, üzgünüm ki 3. 4. 5. senesindeki hastalarımız. Onlar ama
Hande oradan elini kaldırmış, kaldırıyor parmağını.
<laughs>
Tamam.
Ama onların da şöyle bir durumu var. Hani özellikle bu iki, işte 1,5 aydır izolasyondayım ve 10 kilo aldım gibi değil. Zaten ufak tefek kilo artışları varken üzerine bir de bu dönemde belki 1-2 daha koyan grup var. Ama şöyle bir destek var onlar için de her zaman. Tüp mideleri hala kısıtlı besleniyor. Özellikle katı açısından. Yani bir tık olmaları gereken beslenmeye tekrar döndükleri zaman ve biraz egzersizi, biraz terleme oranlarını arttırdıkları zaman hala kilo verme şansları var. Tabii ki bir ve ikinci senesinde olup geri kilo alan hastalarımızın kilo verme oranına göre bir tık daha zorlanma durumları söz konusu. Çünkü neden? Artık işte kan şekeri dalgalanmaları, kilo alverleri, açlık hissiyatları vesaire normal bir birey gibi. Bir de onlar birazcık daha katı sıvı ayrımını unutmuş, işte belki bir çok sık olmamak şartıyla gazlı içecek bile tüketebiliyor oluyorlar bazen. Ama ben hep onlara şunu söylüyorum, hani daha iyi giden siz neler yapıyordu? Şimdi yanlış yola giren siz neler yapıyor? Onların bir listesini oluşturun. Hangilerini tekrardan düzeltmeniz gerekiyorsa baştan küçük küçük başlayın. Sırf bu bile zaten 1-2 kilonun gitmesine yardımcı oluyor. O da onlar için motivasyon sağlıyor. Zor değil ama kolay da değil tabii ki. Mental olarak da kendimizi güçlü tutmamız gerekiyor. Fiziksel aktivite çok önemli bu dönemde. Mutlaka evde terlemek, mutlaka vücut ağırlığına bağlı, yani illa çok yüksek ağırlıklarla değil, sadece vücut ağırlığına bağlı yapılabilecek egzersizlerle de beslenmeyi desteklemek lazım. Bir de aslında ben bu dönemi şöyle iyi görüyorum. Mutfağımızda taze sebzelerle, meyvelerle hazırlayabileceğimiz artık bir sürü yemek opsiyonumuz var ve ne yediğimizi biliyoruz en azından. Tencere yemekleri olsun, et olsun, tavuk olsun, balık olsun. Yani kendimiz yapıyoruz yemeklerimizi. Doğal olarak yağını, tuzunu, baharatını daha iyi, daha kaliteli ayarlayabiliyoruz. Bence bu çok güzel çünkü özellikle çalışan bireyler sürekli olarak dışarıda yemek yedikleri için o kaliteli beslenme durumundan bir nebze uzaklaşmış oluyorlardı. Evet, et, tavuk, balık yine yeniyor ama işte ne yağ kullanılıyor, ne kadar tuz konuyor, nasıl sosta pişiriliyor vesaire. Şimdi en azından kendi yaptığımız yemeğin daha sağlıklı, daha iyi ve bizim için daha biyo yararlılığı yüksek olduğunu biliyoruz. Zaten bu dönemde sanmıyorum ki kimse dışarıdan paket servis eve alıyordur, almıyordur. O yüzden ama genel anlamda iyi gittiğimizi ben düşünüyorum. Çünkü bunun da hastalarımızın bizimle iç içe ve iletişimde olmasıyla ben uyumlu olduğunu düşünüyorum yine. Aynı dili konuşabiliyor olduğumuz için ilerleyen zamanlarda geri kilo almış bile olsa hastalar ne yapmaları gerektiğini az çok biliyorlar.
Aslında Merve ile bundan sonra görüşecektim. Bir böyle hani 3. aydan itibaren herkese uygun olan tarifleri daha sık paylaşmaya başlayalım sizinle. Böyle hem iftarda hem oruç tutman öğle yemeğinde yiyebilecek şeklinde ya da akşam ya da kahvaltı. Merve'nin inanılmaz güzel tarifleri var. Belki hepinize bir fikir olur, belki bir motivasyon olur. Süheyla da oradan gülüyor. Süheyla'nın da şahane tarifleri var. O da böyle bir, hakikaten sen de Süheyla'cığım buna yardımcı olursan Merve'ye.
Evet.
Hani herkes böyle bir şeye başlarsa hani sağlığımızı gerçekten dışarıda, ben de aşırı memnunum dışarıda yemediğimden. En azından her şeyi seçebiliyoruz. Bir de ben belki böyle sıkıyorum sizi de. Bu hakikaten spor diyeceğim, oradan Karen'i gördüm güneşlenirken bahçesinde. <laughs> Bizim sporculardan. Hakikaten çok katılın yani, yine böyle beraber oluyoruz. Yine böyle birazcık her gün başında sohbet ediyoruz. Ondan sonra siz yapabildiğiniz kadar yaparsınız hareketi. Ama en azından hani haftada 2 kere ciddi ciddi böyle, ha, merhaba Yusuf. <laughs> Ciddi ciddi taytlarınızı, spor ayakkabınızı, şeylerinize girin. Ahmet spor hocamız kendisi de oruç tutuyor. Ona göre bu ay biraz daha hafif yapıyoruz. Dolayısıyla hani en azından böyle bir iki kere de bir hareketlenmiş olursunuz. Belki de sizi o konuda bir motivasyon olur. Çünkü bazılarınızın belki dışarıda yürüme imkanları var da benim bugün biliyor musunuz tam 6 hafta eve girdim ve hiçbir daha çıkmadım yani. Balkona bile çıkmadım. <laughs> Eve geliyor her şey. Dolayısıyla benim için hakikaten spor çok önemli. Çok keyifli geçiyor. En azından katılanlar hepsi öyle söylüyor. Hepinizi bekliyoruz. Bak yarın 5.30'da göndereceğim tekrar davetiyeyi. Öyle bir şey yapalım değil mi Merveciğim?
Kesinlikle mutlaka hareket edin. Yani her gün oruç bile tutuyor olsanız akşam saatlerine kalmadan uyandıktan sonra ilk 2 saat içerisinde olabilir. Bir yarım saat 35 dakikalık kendinizi çok yormadığınız bir egzersiz hem bağışıklığınız için çok önemli, hem kaslarınızı korumanız için çok önemli. Hem de fiziksel olarak, mental olarak bence rahatlatıyor da spor. Kendiniz için bir şey yaptığınızı bildiğiniz için en azından. Çok akşam saatlerine bırakmayın sadece. Çünkü özellikle oruç tutanlar için artık iftara yakın saatlerde çok ciddi su kaybı oluyor vücutta ve doğal olarak baş dönmesi, halsizlik, mide bulantısı daha yoğun hissedilebilir. O yüzden uyandıktan sonraki 2-3 saat içerisinde sizi çok yormayacak, sadece step atarak yapabileceğiniz esneme hareketleri olabilir, yoga hareketleri olabilir, vücut ağırlığınızla yaptığınız karın, kol egzersizleri olabilir. Yani sizi çok yormayacak, aşırı terletmeyecek, ekstra su kaybettirmeyecek ama hareket edeceğiniz egzersizler mutlaka yapın. Yani spor, beslenme çok iç içe, ayıramayız, ayırmayalım.
Ahmet de burada. Ahmet hocam nasılsın?
İyiyim, siz sormalı.
<laughs> İyiyim, sağ ol. Nasıl gidiyor?
Ben ya yanlışlıkla ben uyuyakalmışım da telefon uçak modundaydı.
Ha.
Son anda geldim abi.
İyi, hoş geldin. İyi, hoş geldin. Zaten yarın seninle beraberiz.
5.30'da.
Senin nedir bu konuda tavsiyelerin?
Genel olarak hastalarımıza.
Vallahi yani ne olursa olsun egzersiz yapsınlar yani. Zaten biz yapıyoruz. Bir linkle bize katılabilirler. Diyeceğim tek şey onlara o yani.
Ayrıca biliyorsunuz hepiniz Ahmet'le isteyen tek tek de çalışabilir.
Çünkü
Gerçekten hani Ahmet yanlış anlama da ama bu korona, bu spor konusunda da bayağı bir yeni bir devre açacak. Herkes anlamış ki hocayla birebir canlı çalışabiliyor bilgisayardan. Spor salonların durumu iyi olmayacak bende bundan sonra <laughs> bence.
evet.
Çünkü sizinle baş başa böyle hocayla birebir hepsi çalışılabilir yani.
Bakalım göreceğiz hep birlikte. Evet.
Okey. Sağ ol Ahmetciğim.
Merhaba.
Eldem, sen ne diyorsun bu bizim ruh sağlığıyla ilgili?
Herkesin birden rutini değişti. Herkes böyle bir ne olduğunu şaşırdı. Şimdi de belki artık böyle biz de Plato gibi sıkılma evresini böyle biraz aşıp dışarı çıkmanın hayalini kurmaya başladık belki.
Evet.
Ben daha çok duyuyorum. Uyku düzenimiz bozuldu şikayeti. Herkes çok geç yatıyor, geç kalkıyor. Bence artık biraz yavaş yavaş bunu yoluna koymaya başlamalı. Bu hem çünkü beslenmemizi, iştahımızı, duygu durumumuzu etkiliyor. Olabildiğince günlük eski rutininize neyse yatış kalkış saatleriniz bence ona geri dönebilirsiniz. Diğer bir nokta, hiçbirimiz hayatımıza böyle bir dönemden geçmedik. Yeni bir böyle nasıl ki önceden sınıflarda böyle bir tarih şeridi vardı, yeni bir dönem açılıp eski bir dönem kapanırdı. Onun gibi bir şey olacak ve bence bu süreçte evde geçen sürecin böyle bir anıların biriktirildiği bir süreçte olabilir. Çünkü ailelerimize beraberiz ya da tek tek de olabiliriz. Burada teknoloji yoluyla diğer kişilerle görüşmek, ev içerisindeki ilişkilerimiz bizim geçmişte ya 2020'de de Covid zamanı evdeydik, şöyle şöyle yapıyorduk deyip daha ilişkisel bir kazanım elde ettiğiniz bir dönem olabilir. Kimi mesela hastalarımızla konuşuyoruz. Bu işi avantaja çevirenler var. Yani nedir ondan kastım? Ben zaaflarımı, yemeğe olan tutkumu ya da dışarıda olduğum dönemde halledemediğim şeyleri şimdi evde pratik etmeye, egzersiz etmeye ve değiştirmeye çalışıyorum diyenler. Çünkü bir taraftan evde olmak da bunu en güvenilir yapabileceğiniz yer. Yani günahıyla, sevabıyla yaptınız, denediniz, olmadı ve bunu düzeltmek için en iyi alan aslında. Çoğu kişi bence burada çoğu olan hasta da dışarı çıktıktan sonra kilo vermiş ve evde yemek yiyip kilo alanlara göre daha avantajlı olacak olan grup olacak.
Bir de yani belki sürecin yavaş yavaş sonuna geliyoruz ama eve kapanmadan önceki rutinlerimizi yapma konusunda bir direnç yapalım diye diretmek de belki yersiz olur. Çünkü evde olmak, ev dinamiği, dışarıda virüs olması bambaşka duygular. Bu yüzden ben eski hayatımı tekrar evde yapmaya çalışayım, eski duygularımı hissetmeye çalışayım. Sizi duygusal açıdan zora sokabilir. Çünkü virüs bulaşır mı, yakınlarıma bir şey olur mu? Her şey serbest olduktan sonraki hayat nasıl olacak? Aslında alttan alta bir endişe. Bu endişeyi de biraz yaşayabilmek, deneyimlemek gerekiyor ki ileride bastırılan bir duygu aslında başka bir hastalık olarak tekrar nüksetmesin. Bizimle her konu için iletişime geçebilirsiniz. Hem duygusal, bireysel konularınız için, hissettiğiniz duygusal meseleler için hem de aslında bu süreçteki beslenmeniz ve psikolojiniz için.